Sağa çek. Hiç boşuna uğraşma, emniyet kemerinden yazmayacağım, yazmayacağım.
Memur Bey, hoş bulduk efendim. Hayırdır inşallah. Kız sınırı mı aştım?
Hayır, hız sınırı da değil. 1,5 kilometre önceki petrol istasyonunda eşini unutmuşsun. Anons geçti arkadaşlar. Arkana takılmışlardı onlara bile.
Yapma ya.
Evet.
Allah Allah. Ben de diyeyim niye bu kadar sessizlik olmuş? Ben de diyeyim niye böyle araba sessizdi? Memur Bey, hangi petrolde?
1,5 kilometre önceki petrol istasyonu.
Ha, yakıt aldım herhalde orada.
Evet.
Ben
Eşin seni aramış bence. Telefona da bakmayınca polise haber vermişler.
Arabayı içinde telefona bakmak yasaktır memur bey. O yüzden ben bakmıyorum. Araba sürürken bakmıyorum.
Telefonun çalınca sağa müsait bir yere çek. Dörtlünü yandır ondan sonra.
Memur bey, o aklıma gelmedi. Ben bilmiyordum hanım aramış, yolda kalmış. Ben dedim araba niye sessiz?
Sen şuradan kavşaktan dönüyorsun. 1,5 kilometre önceki petrol istasyonu.
Çok sağ olun memur bey. Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Kemer takmayı da ihmal etmiyorsun.
Yok, taktım efendim. Allah